Sen?
29 abi.
Evet, işte o civarda şu bir şeysiniz. Şimdi denize gideceksiniz. Kimsenin olmadığı yer. Tamam. Ama giderken nasıl? Şimdi ama dershanede patlayacağınıza, ona bunu zarar vereceğinize, dershanenin ahengine zarar. Git kardeşim şerri cüzü olsun. Haram ama hayır kesir, yani büyük bir neticeyi düşünüyoruz. Yani kısacası ehven-i şer ihtiyar edilir. Yani bu kitabı gelişen yeni hadiselerle dolduruyoruz, izah ediyorum. Abi bunlara nereye giriyorsun? Peki ben bunu ehven-i şer'i neyle izah edeceğim? İrfan?
Yani gündeme yeni yeni konulara göre ama.
Tabii ya, çünkü hem gündeme ışık tutacak, hem merakımızı çözecek, hem de bu çözülmesi lazım.
Bizim şu anki mesela karanlık yaptık ya abi. Bizimki ehven-i şer nedir o?
Hangisi anlamadım?
Karanlık dersi yaptık şimdi biz.
Ha şimdi diyelim, bak efendim şu.
Bizim derse göre gel.
Şimdi biraz fazla durduk belki. Misal, daha şey yapmadım da. Karanlık durduk. Külliyatta, diman mertebelerinde, tahayyülde karanlık aradık, tasavvurda aradık, taakkulda aradık, tasdikte karanlık aradık, izan, iltizam, itikat, vicdan, kalp falan, tamam mı? Aradık. Ben burada şunu da göstermek istiyordum. Bu karanlık ve zulmet dersi yap. Yani Risale'nin aradan bir şey oku da gidelim bir şey değil yani. Değil, lügata bile girmeyen kelime karanlık, herkes bilindiği için lügatta bile yok. Onun hakkında biz 5 ders yapıyorsak ve bu dersi araştırmak için 1-2 hafta, 3 hafta veriyorsam karanlığa, Risale-i Nur'da hiçbir kelime kışır yoktur. Bildiğim, zannettiğin şey cehaletini gösterendir. Cehaletini örtüyor. Cahilsin. Ben de cahilim, sen de cahilsin. Karanlığa bile lügata bakmazken, yani git araştır şunu. Usulü muselleme. Usulü araştır bir kelime. Bakayım çıkabilecek misiniz altında? Hadi çık.
Daha karanlığın altında çıkamadık.
Ya çıkamadın yani.
<laughs>
Girmeyen, daha lügata girmeyen bir kelime. Risale-i Nur'da kışır yok. Kışır var diyen kendisi kışırdır.
Bizim şimdi yaptığımız
Ben bitirdim, okudum diyen kendisi bitmiştir. Hadisi de zikredeyim, sonra başını alacağım. Allah Resulü diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, tamam insanlık bitti, tamam her şey bozuldu falan diyen kendisi bozuldu, bitmiş. Bir mana. Evet abi.
Bizim şimdi yaptığımız vasat mı oldu?
Vasat hangisi?
Karanlık dersi yaptık ya.
Tabi Risale, yani şu. Belki 5 saat yaptık, biraz ifrat şey yaparak, tefrit ederek, yani tefrit mi ettik veya ifrat, biraz fazla yaptık. Cüzi dahi olsa Neticesi imana taalluk ettiği için, Risale-i Nur'a taalluk ettiği için hayrı kesirdir.
Risale-i Nur'da böyle bir gizli şeyler var.
Evet, gizli, yani zahiri bildiğimiz şeylerde ne kadar mana var. Bunu ben bu dersi şöyle seçtim. Ben hem kendimi sorgulayayım beraber, hem sizin yanınızda kendimi sorgulayayım, hem de yaptığım bir şeyi, ben yaptım size de örnek olsun. Gelecekte bir dershanelerin başında olacaksınız. Böyle kendinizi külliyatta sorgulayacaksınız. Yani böyle ata bindim, dıgızık dıgızık ben gidiyorum. Külliyattan değil mi? Öyle ama belagata uygun mu? Muktezayan. Adam trafik kazası geçirmiş. Hurdahaş olmuş bedeni. Doktor ne yapar? Beyine ve kalbine müdahale eder. Sen diyorsun doktor bey dur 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 dur. Ne oldu? Kalbi kafayı bırak kardeşim. Yanlış kaynama yapar. Ayağını düzelt. Kemikler yanlış kaynama yapar. Bu nedir? Bu asırda Risale-i Nur'a bakmamak, diğer cemaatlerle meşgul olmak, trafik kazasında hurdahaş olmuş bir insanın akıl ve kalbini bırakıp ayağı kırılmış ayakla tamiriyle uğraşmak gibidir. Aynı böyledir. Belki kızacaklar bana ama kızarsan kız kardeşim doğru değil de sonra ahirette demedi deme.